Günaydın. Bugün ekip tam. Boncuk, kuzum nasılsın? Pamuğum. Evet, kalp yaptık yine. Gününüz hayırlı bereketli olsun, huzurlu olsun, sağlıklı olsun. Müezza. Ekip tam dedim. Heh. Müezza da burada. Gel kuzu. Bugün abi biraz gecikti. Hemen hızlıca mamaya geçelim. Müezza Hanımcığım, siz niye hep yukarıya çıkıyorsunuz? He? Hadi gel bakalım, gel. Gel. Afiyet şifa olsun. İzleyenlere ve bana dua ediyorsun, tamam mı kuzum? Hadi gel. Efendim. Tamam, hemen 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 hemen. Hemen. Afiyet şifa olsun. İzleyenlere ve bana dua edin, tamam mı? Boncuğum ve pamuğum. Boncuk şey pardon, pamuk önünden ye. Nereye bakıyorsun? Afiyet şifa olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.